Merhaba. Evet. Burnu kanayan kedi muhtemelen bizim Sado yüzünden. Annesini emsin diye yanına koydum. Annesi sıkıldı. Evet, Miyamoto sıkıldı. Ve işte. Tamam tatlım, tamam. Gel bakalım, gel. Şırıngayla biraz bir şeyler yedirdim ama devam etmemiz gerekiyor. Çok hırpalanmış belli. Yürüyemiyor. Daha doğrusu zor yürüyor. Öyle ki önüne su koydum. Suyu bile zor içti. Koku alamıyor muhtemelen. Hadi bakalım. Oh. Bu kediden çekeceğimiz var. Harbi bu kediden çekeceğimiz var. Garip kızım. Garibe de zor bela bir şeyler yedirdim. Bizim Yoshi ve Çili dışarıda. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Hadi bakalım. Üşüyor. Garip. O yüzden kalorifer peteğinin üzerine koydum onu. Oh, ya Rabbim sen büyüksün. Ne yapacaktık? <laughs> Unuttuk. <laughs> Evet. Matkabımın şarjı bitmişti. Şarja koydum. Şarja diye kalkınca yavru kediye bakayım diye niyetlendim. Dolayısıyla işler şey yaptı. Şimdi duvara monte için bir şeyler hazırladım. Başarılı olacak mıyız bilmiyorum.
Yarın internetim bağlanacak. Kullanmıyorum diye kapatmıştım ama bu yeni aldığım televizyon internetle çalışıyor. Durum öyle olunca yeniden internet bağlantısı yaptırmamız gerekti. Evet. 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 Bu aparatı takacağız. Ama aparatı nasıl takacağımızı çok karar veremedim. Muhtemelen bu şekilde olacak. Ve şuradan aşağıya doğru sarkacak. Evet. Devam ederiz. Şimdilik burada bırakayım. Yavru kedinin durumu ve garibin durumu dışında bir terslik yok. Oh. Evet, şunu bir halledeyim ben. Tekrar merhaba. Evet, bu burnu kanayan kedimiz. Boynunu bir tarafa eğiyor. Neden bilmiyorum. Boynunda bir sıkıntı var galiba. Dur. Diğer odada temizlik yaparken yatağıma gelmiş. Onun buraya kadar gelebilmesi büyük bir şey. Şu an mırmır sesi çıkıyor. Keyfi yerinde. Göbüş dolu. <laughs> Bir şeyler yemiş. İyi. İyi. Durumu iyi. Tabii uzun bir yolumuz var. Tamamen sağlığına kavuşup şey yapması mümkün olacak mı göreceğiz. Boynunu neden şey yapıyor, bir tarafa tutuyor, onu da şey yapabilmiş değilim. Muhtemelen Sado fazla hırpaladı. Ama şimdi mır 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 keyfi yerinde. Göbüşte dolu olduğu sürece sorunumuz yok. Evet. Evet. Garip burada kaloriferin üzerinde. Akşam diğer odaya gitti.
Üşümüş olmalı ki sabah geldi. Ciğer yediğine tanık oldum. Ne kadar yedi bilmiyorum ama muhtemelen az bir miktar. Ama az bir miktar bile olsa yemesi önemli. Şimdi ağzına günde bir sefer merhem sürüyorduk. İki sefer süreceğiz. Bugün beklediğim internet için gelecek ekip var. Onlar geldikten sonra gidip garibin ilacını alacağım. Diş eti merhemini alacağım. Yarın da kumlarını değiştiririz. Bu tatili böyle değerlendirmiş olacağız. Evet. Evet. Pişt. <laughs> Ufaklık. Bu siyah olan pek piyasaya çıkmıyor, ürkek. Öfke diyorum ona. Çünkü yanına yaklaştığımda tıslıyor. Evet. Öfke de buraya geldi. Evin içinde rahat dolaşıyorlar. Çünkü Sado dışarıda. Bruno. Sado. <laughs> Hava serin ama dışarıda oyun oynayabiliyorlar. İyi, gözleri görmeyen bir kediye göre çok iyi hareket ediyor. <coughs> Miyamoto, Sado, ondan sonra Güneş, Bruno ve Çili dışarıda. Yavrular içeride. Garip içeride. Diğerlerinin hepsini saldık. Ay, Yoshi de elbette dışarıda. Evet. Saat 8.30. Saat kaçta gelirler bilmiyorum. Bekleyeceğiz. Onlar gelinceye kadar.
Tekrar merhaba. Evet, Miyamoto yavrularına sevgi gösterisinde bulunuyor. Bizim bu burnu kanayan, ona ben Lotte demeye karar verdim. Lotte biraz geride duruyor. Boynu hafiften eğri. Diğerleri şey. Oh, hadi. Hadi bakın. Şöyle kenara çekil. Evet. Biraz memişten emsin. Bizim öfke de burada. Bu arada az önce şeyle kavga ettiler. Gel kızım, gel kızım. Gel güzel öfkem, gel, gel. Anam benim tombiş öfkem. Anne mama veriyor kardeşlerine, sana da versin. Dur. Al, al bebişini. Evet. Güneşle atıştılar. Güneşin doğumu yakın olmasa bu pek dert ettiğim bir şey olmayacaktı. Ama doğumu yakın. Dolayısıyla tehlike büyük. Evet. İşte mutluluk tablosu bu. Lütfen yapma. Hayır. Lütfen. Lütfen. Sen bebişlerinle ilgilen. Dur. Tamam mı? Bebişlerinle ilgilen. Hadi. Hadi. Bebişlerinle ilgilen. Bırak onu. Gel kızım. Gel. Gel. Seni dışarı çıkarayım. Bu seni rahat etti bırakmayacak. Gel. Gel kızım. Gel. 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 Anam. Bebişlerine zarar veririm diye korkuyorum. Dur. <laughs> Herkes birine çatacak elbette. Hadi bakalım. Hadi. Keleş. Oğlum. Gel. Gel sana da mama verelim. Gel. Evet. Bebişleri olmasa dert etmeyeceğim ama yeri de daralttık. Evi daralttık. Dolayısıyla sorunumuz büyüyor. Evet. Dışarıda yavrularını yaparsa şansı ne olur bilmiyorum. Gel, gel keleşim. Gel oğlum. Evet, dışarıda yavrularını yaparsa, dışarıda doğurursa o yavruların şansı ne olur bilmiyorum. Muhtemelen sıfırdır.
Önümüz soğuk. Önümüz kış. <coughs> Durum böyle olunca endişeliyim. Evet. Miyamoto neredeyse benim odaya taşındı. Gece gelip benim yanımda yatıyor. Benim yatağımda yatıyor. Ama hala annelik içgüdüsü. Kızım, güzel kızım benim. Annelik içgüdüsü evde bir başka şeyi istemiyor. Hadi bakalım. Ay. Evet. Oh. Yavrulardan biri nereye kaçmış? Bizim Lötte yok ortalıkta. Boynu bükük yavru yok ortalıkta. Yatağın altına mı girdi acaba? Neyse çıkar bir kenarda. Dur, seni de dışarı alalım. Evet. Sen de çıkacak mısın? Hadi çık. Evet. Keleş burada mamasını yiyor. Onlara bulaşmasınlar. Oh ya Rabbim sen büyüksün. Ah ya Rabbim sen büyüksün. Evet. Bizim kız mutlu. <laughs> Bizim kız mutlu. Yavrularıyla koşup oynayabilir artık. Evet. Güneşin doğumu yakın olmasa sorunumuz bu kadar büyük olmayacaktı. Yavrular yeterince büyük değil. Sokağa salsam desem önümüz kış.
Ortalık karıştı gene. Evet, evde bir iki kedi tutmak lazım. Gerisini salabilirim, dışarıda da besleyebilirim ama önümüz kış. Yavruların biraz daha palazlanması lazım. Evet. <coughs> Evet. Şimdi ciğeri bitirdik. Heh, Lotte de çıktı geldi. Garibim. Boynunu büke büke geliyor. Demek ki bayağı bir incitmiş Sado. Ama bir iki gün öncesine göre çok daha iyi görünüyor. Mama da yiyebilirse problem kalmayacak demektir. Bu kadar hareketlendiğine göre epey yol kat etmişiz demektir. Evet. Şimdi oh, ne yapacağım bilemiyorum. Güneşi içeri almasam sokakta doğum yapacak ve zor, çok zor anlar geçirecek. İçeri alsam Miyamoto dirlik vermeyecek ve yavruları her an daha büyük tehdit altında olacak. Özellikle Sado tarafından. Sado'yu evde tutmak zorundayım. Sado'yu, Bruno'yu. Bruno çok nazlı. İnanılmaz nazlı. Hareketli bir kedi değil. Çok ağır hareket ediyor. Neden bilmiyorum. Sıçrayamıyor. Arka bacaklarındaki güç kaybı neden bunu da tam kestiremiyorum ama çok nazlı bir kedi.
Muhtemelen bizim Yoshi çok durmaz evde. O da tıpkı şey gibi, bizim Keleş gibi. Bu sokakların hakimi moduna girer. Güçlü kuvvetli bir kedi oldu. En son Zora'yı kovalamıştı. O gün bugün Zora görünmüyor ortalıkta. Oy, başım ağrılar giriyor. Heh. Lote'yi emziriyor. Kendini yakmış olmalı. Heh. Emme artık mı diyor. Neyin nesi? Evet. Lote aç. Bugün interneti bağlamaya gelecekler. O yüzden oyalanıyorum. Yoksa şimdiye kadar alışverişe gidip mamalarını almam gerekirdi. Ah. Evet. Evet, bakalım yukarı çıkacak mı? Evet. İyi. Bu kadar gücü kuvveti varsa onu yaşatırız diye düşünüyorum. Neyse, bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.